Krım türkləri qırx ildən çox müddətdə yurt həsrəti ilə yaşamağa məcbur olublar. Şurəvi rejimi bununla yetinməyərək daha bir tarixi ədalətsizliyə təsmim tutub. Krım və türk anlayışlarını bir dəfəlik bir-birindən ayırmaq və sürgün edilmiş yerli türklərin gələcək nəsillərini bu torpaqlara yadlaşdırmaq üçün Krım yarımadasında olan bir çox türk yerinin adını dəyişdirib. Əsas məqsəd nəyin bahasına olursa olsun tarixi gerçəkliyi saxtalaşdırmaqla yarımadada türk izini itirmək idi.
E, Stalin'in ölümünden sonra iktidara gelen e, Hruşçev'in e, sürgündeki birçok topluluğu affetmesi Kırım Türkleri arasında bir umut ışığı doğuruyor. E, bu nedenden dolayı da Özbekistan'da e, çok zor şartlarda yaşayan e, Kırımların ili, ileri gelenleri e, Taşkent'te Teşebbüs Grubu adı, adı altında bir grup kuruyorlar. E, ve Kırım'da tekrar Kırım'a tekrar dönebilmek için e, toplantılar yapmaya başlıyorlar. Ee, özellikle samimiyetlerini ve isteklerini gösterme adına Yüksek Sovyet Konseyi'ne toplu dilekçeler yazarak seslerini duyurmaya çalışıyorlar. Örneğin bin dokuz yüz elli sekiz yılında yüz yirmi bin civarında imzalı dilekçe toplanıp bu komisyona veriliyor. E, fakat Kırım Türklerinin bu faaliyetleri Sovyet yetkililerini rahatsız ediyor ve Sovyet karşıtı milliyetçi hisler taşıyan bildiriler hazırlamak ve e, dağıtmak suçundan dolayı da e, özellikle bu hareketin temsilcilerinden olan e, Enver, Enver e, Seferov ve Şevket e, Aburrahmanov e, hapse atılıyor. Yine bu dönemde günümüz Kırım Türklerinin e, en önemli temsilcisi, temsilcisi olan Mustafa Abdülcemil e, Kırımoğlu Sovyet rejimiyle mücadeleye başlıyor. Bu dönemde başlıyor. E, ve bin dokuz yüz altmış bir yılında arkadaşlarıyla birlikte Kırım Tatar Milli Gençlik Teşkilatı'nı kuruyor e, Mustafa Kırımoğlu. E, fakat bu teşkilatı kurduğu için işinden atılıyor. bin dokuz yüz altmış beş yılında işinden atılıyor. Daha sonra e, K G B'nin isteğiyle e, milliyetçi, Komünist Parti ve Sovyet Devleti aleyhine propaganda yapmak, e, ayrıca Kırım'da on üç ve on yedinci yüzyıllarda Türk Medeniyeti adlı makalesini yazmaktan dolayı bunlar bahane edilerek okuldan atılıyor. Okuldan kaydı e, siliniyor. E, okuldan atıldıktan sonra Mustafa e, Kırımoğlu e, askere çağrılıyor Kızıl Ordu'ya katılması için. Fakat e, Mustafa Kırımoğlu şunu söylüyor. E, benim milletimi yok sayan, e, tanımayan bir devlete ben askerlik yapmam diyerek Kızıl Ordu'da askerlik yapmayı reddediyor. Bunun üzerine de tutuklanarak bir buçuk yıl e, mahkum oluyor. Bir buçuk yıl hapis cezası alıyor.
E, sonuç olarak e, bin dokuz yüz kırk dört yılında zorla göç ettirilerek özellikle Özbekistan olmak üzere Rusya'nın farklı yerlerine yerleştirilen Kırım Türkleri e, çok ciddi bir soykırıma tabi tutulmuşlar ama asla geri, atma, geri adım atmamışlardır. E, nitekim bunun semeresini uzun uğraşlar sonucunda kısmen de olsa e, elde etmeye başlamışlardır. E, Mustafa Kırımoğlu gibi milliyetçi kişilerin yürüttüğü e, mücadele ve Kırımlar arasında bitmek bilmeyen vatan Kırım'a geri dönme hayali neticesinde e, on dört Kasım bin dokuz yüz seksen dokuzda e, Kırım Türklerinin vatana dönmelerine müsaade ediliyor. bir Mayıs bin dokuz yüz doksan e, yılında baktığımızda e, seksen üç bin civarında Kırım Türk'ünün ana vatana dönerek buraya yerleştiğini görüyoruz.